Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ayşe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Yine bir günün menüsüyle hep birlikteyiz. Günün menüsünde çorbamız un çorbası, ana yemeğimiz tencerede karnıyarık, bol malzemeli, kıymalı karnıyarık yaptık. Gördüğünüz gibi gerçekten efsane görünüyor. Ve yanında sade bir bulgur pilavı tercih ettik bugün. Gördüğünüz gibi. Sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Destekleriniz ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bu videomu da izleyip en azından bir emoji dahil olsa koyarsanız ben de izleyip izlemediğinizi öğrenmiş olurum ve çok da mutlu olurum. Beğeniye tıklamanız bile yeterlidir benim için. Ve arkadaşlar, pilavımızın da yanına cacık yaptık. Bugün gördüğünüz gibi karnıyarığımız, bulgur pilavımız ve cacığımız var. Ardından çok canımız istedi. Biraz da fazla yapmışız herhalde ama inanın hepsi de bitti. Semizotu yatağında fellah köftesi. Ben fellah köftesini semizotu yatağında çok seviyorum. Sade bana çok fazlasıyla sade geliyor. Umarım bu şekilde sizler de yapıp beğenirsiniz. Bunun tarifini daha önce sizlerle paylaştım. Oradan bakıp tarifini alabilirsiniz arkadaşlar. Denemeyenler mutlaka denesin diyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Günü tatlıyla sonlandırdık. Cevizli bülbül yuvası yaptık. Çok az bir şey yaptık ama bizlere yeteceğini düşündük. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.